Çünkü bir de orada ara paslık çok pozisyon olmuştu ya bu arada.
Evet evet.
Onu unutmadım o yüzden.
Ya piklere baktığımızda Vincere'nin tercihleri çok fazla sinir bozucu. Hemfikir miyiz bu konuda?
Evet, hemfikiriz.
Şu ana kadar skor olmadı görüyorsun.
Oo, Penkeri!
Çok güzel. Çok net bir skor. Oo, Kasuga içeri doğru ışınlanmasıyla beraber geldi. Scarlet burada ışınlanmasını kullanıyor. Gord'dan güzel bir ulti. Lunar güzel can yeniledi ve Kasuga'yı da burada katletmeye başarırken Lunar geri doğru döndü.
Oo, Esti'ye de güzel hasar.
Ama arka tarafta Terizla'nın patlaması <laughs> Scarlet'in ölmesine sebep oldu.
Sebep oldu.
Hiç beklemiyordum ben bu arada bu karşılaşmadan skor çıkması. Yoksa Fanny orada yukarıda iritelim. Benim gözler mi halis görüyor?
Bırakıldı galiba. Oo, girecekler şimdi. Of, yani Esti patlattı orada adeta rakibi Scarlet'e. Karo da birazcık arada. Esti zaten kaplumbağayı almada herhangi bir problem yaşamıyor. Pençe rahat geldi. Brian o yakın bile değildi zaten.
Yani burada devam ederken içeri doğru Lunar girdi. Güzel bir şekilde zıplattı. Austin ise mükemmel hasar. Lunar. Ardından buraya tam zamanda gelen bir Fanny var. Brian hasarını yansıtıyor. Kasuga ölecek mi derken bir de üstüne Kasuga skorunu belki Lunar aldı ama birazcık Fanny'nin hakkı diyebileceğimiz bir skordu ve Violence skoru dört ikiye getirdiğini söylemek istiyorum.
Kaplumbağa savaşında bulunacak.
Zor alınır. Ya hayır, Helkut giremez anlamda.
Aha, evet. Oo, orada yakalanan biri varmış. Penkeri yani öyle bir patlatıldı ki o bölgede. Scarlet ulti ile beraber çok rahat bir problem yaşamayacaklar. Gord da yani ilk eşyasını bitirmiş bu arada.
Evet.
Artık yani iyice yavaşlatacak. Biraz problem.
Bayağı sorun. Yani e, Gord'un ciddi bir patlama hasarı olduğunu söylemek istiyorum. Ama bakalım devamında ne olacak. Karo şu an çalılarla görüş vermeye devam ediyor. Burada yakalamış olabilir. Asti pozisyona yakın. Kasuga'da yaklaşmaya çalışırken Brian Scarlet maalesef Lunar dörtlüsü Kaplumbağaya hasar vermeye devam derken Karo Antimatter'ın gelmesine geldi. Böyle, ve böylelikle beraber Violence bir kaplumbağa daha kazanmış oluyor. Orta koridora Lunar Valentin'i düşürmeyi başardı. Kasuga kule altına devam ederken şu anda Lunar üstünde. Burada tabii Kasuga'ya hasar vermediğinden dolayı kule ona dönmedi. Güzel bir hamle geldi. Lunar kaçmaya çalışıyor ama Asti shutdown'unu buraya kadarını almaya başarıyor. Ve Asti iki skoru resmen cebine indirdi ve kazandı altını. Değişik. Lunar kule altına girmeye hazırlandı. Karo arkadan kapatmaya devam derken Elkot ultisi kullandığını görüntülüyoruz. Burada Elkot ultisi gitti. Lunar hamlesi yapmaya çalışırken burada tutuluyor. Fanny girdi dar alana ama Asti kaçmayı başarıyor ve hala orta kulesini kaybetmediler. Maalesef e, keskin nişancı modunda kule uzaktan bir iki tane vurdu. Brian da arka tarafta halat denemeleri de ne devam ediyor.
Evet.
Buradaki dörtlü alttaki kuleyi alıyor S de burada Lord'a karşılık. Tabii yani güçlendirilmemiş bir Lord. O yüzden ooo!
Oo, Antimatter güzel yakaladı. İçeri doğru girmeye çalışıyor.
Maalesef ulti!
Terizla'nın ultisi kullandı ama atladığına pişman ediyor resmen. Muazzam bir Terizla ultisi. Muazzam hamle. Arka tarafa Lunar geldi. Beatrix'i burada katletmeyi, pardon, e, Iriteli katletmeyi başarıyor. Ardından Valentina belki Beatrix skorunu aldılar ama resmen fitili ateşledi.
Baskıyı Violence kadrosu net bir şekilde oluşmaya devam ediyor. Uuu, bir Ejder formu da geldi o bölgede. Essin'in canı az. Geriye doğru çekilmek istiyor. Maalesef Antimatter'ı ince görüyor bölgede. Kasuka'ya doğru giren de bir Brian var. Toparlamaya devam ediyor gibi gözüküyor şimdi Painkeri. O da burada Brian tarafından skora dönüştürülecek ve halatlarıyla beraber buradan çıkmayı başarıyor.
kırk beş saniyelik bir zaman var. Kufra atladı. Lunar'ı burada tutmaya başardı. Duvara doğru vuruyor. Asti girdi. Lunar'ı burada direkt katlediyorlar. Scarlet arka taraftan ultisiyle beraber hasar verirken Painkeri ultisini aldı ama çok yanlış pozisyon. Painkeri burada ölüyor. Kasuga ile beraber Antimatter kaçmaya çalışırken burada Bryson Asti Painkeri üçlüsünün düştüğünü gördük. Brian üst koridordan minyonlarla beraber ilerlemeye çalışırken Antimatter kule altına doğru kaçtı. Minyonları temizleyebilir burada Kosuga. Beatrix ultisini attı. Burada Kufra'yı katlediyorlar. Ve Teresa da yanına düşürüyor ve artık oyunu bitirme zamanı. Violence bu karşılaşmayı kazanmayı başarıyor.
Kazanıyor. Çok iyi.